Evde boş bir şişe var mı? 10 dakikada hazırlanan bu lokma tatlısını yapın. Orta ateşte bir tavaya 3 fincan şeker, 300 mililitre su ve 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip şeker tamamıyla eriyene kadar ve şerbetimiz kaynayana kadar karıştıracağım. Tarifimiz için bir adet boş bir şişeye de ihtiyacımız olacak. Kapağını çıkartacağım ve sıcak bir bıçakla kapağın ortasında bir kesik açacağım. Şişeyi kenara koyacağım. Şimdi bir kaba 150 gram un, yarım çay kaşığı kuru maya, 4 yemek kaşığı yoğurt, 4 yemek kaşığı mısır nişastası ve 150 mililitre su koyup bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Karışımımız homojen bir hale geldikten sonra yarım çay kaşığı portakal şurubu ekleyip yeniden karıştıracağım. Sonrasında bu karışımı şişenin içine aktaracağım. Devamında bir tavaya sıvı yağ alacağım. Yağ kızdığında şişedeki karışımdan tavaya lokma şeklinde dökeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tarifimizi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bize çok yardımcı oluyor. Döktüğümüz lokmaların bir tarafını 2 dakika boyunca kızartıp diğer taraflarını da kızartmak için çevireceğim. Son olarak lokmaları şerbetimizin içine ekleyeceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.